Efendi kardeşlerim, Kızılay'dan biz çağırdık, onlar da icabet ettiler. Kan bağışları çok lazım oluyor, kan ihtiyaçları çok lazım oluyor. Acil kan ihtiyacı olduğunda bulunamıyor, aranıyor. Benim bile sıfır R H negatif, pek bulunmayan bir şey. Bypass olacağım, kimseninki tutmadı yani. E yok, sen de bypass olmuyoruz, dur hele ya. Sen şimdi sakla kanını mübarek. <laughs> Lazım olunca ararız, telefon ver bize. O zaman öyle oldu, bir molladan bulduk yani yine bizim medreseden. Ulan elhamdülillah dedim, yine takva bir mollanın kanı nasip oldu. Çünkü kanın değişince huyun da değişiyormuş, biliyor musun? Öyle de dediler, korktum yani. Fakat o molladan kanın nasip oldu. Ama zaruret oluyor, e, hacet oluyor, ölüm kalım oluyor. Bunda fetva vardır. Çünkü bunlar zaten keyfi adama gel sana biraz kan pompalayayım diye satmıyorlar. Hastalık, kaza, belada lazım oluyor. Bunun da o zaman bulmak zor oluyor. Bundan dolayı şu anda Kızılay'ın tabii kan bankalarında kan olması lazımdır. Bu kadar insan var, Müslüman var. Bunlara hacet var, vatandaş var. Onun için yukarıda şimdi e, kan bağışı efendim, üstte kütüphanenin olduğu yerde on yatak sermişler. Size ne on, yüz yatak yetmez ama işte kan vermeye müsait olanlar kan bağışında bulunsunlar. Efendim Allah Teala bir canı ihya eden bütün insanları diriltmiş gibidir buyuruyor. Kim bilir kimin kanı kimin hayatına sebep olsa o da insanlığı ihya sevabı alsın inşallah.